Arkadaşlar merhaba. Fiat Egea araçların gizli özelliklerini bu videoda sizler için derledim. Yaklaşık 14 tane özellik anlatacağım arkadaşlar. Maalesef birçok kullanıcı bu özelliklerin farkında değil. Birçok kullanıcı da bu özelliklerin bir kısmını aktif olarak kullanmakta. Şimdi sırasıyla bu özellikleri anlatayım. Bunlardan bir tanesi Follow Me özelliğidir. Aracın kontağını kapatalım. Kapattıktan sonra sinyal kolunu arkadaşlar kendinize doğru çektiğiniz zaman bakın 30 saniye boyunca aracın ön farları yanacaktır. Sinyal kolunu çekerek bu süreyi artırabilirsiniz. 60, 90, bakın çektikçe artıyor. 210 saniyeye kadar farların gecikmeli sönmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle eviniz karanlık bir yerde ise aydınlatmasını istediğiniz bir alanı bu 210 saniye boyunca aydınlatabilirsiniz. Daha sonrasında farlar kendiliğinden kapanacaktır. Yine birçok kullanıcının bilmediği diğer bir özellik ise şudur arkadaşlar. Follow Me özelliğini isterseniz pasif yapabilirsiniz. Yani devreden çıkarabilirsiniz. Bunu yapabilmek için de şöyle. Follow Me özelliğini açtınız. Diyelim 30 saniye. Ama sonra Follow Me özelliğini kullanmak istemediniz. Gerek duymuyorsunuz. Bu sefer sinyal kolunu kendinize çok doğru çekip beklediğiniz zaman Follow Me özelliği devre dışı kalmış oluyor. İkinci özelliğimiz şudur arkadaşlar. Sinyal kolunu çok hafifçe dokunduğunuz zaman sinyaliniz yaklaşık 6 defa uyarı verecektir. Daha sonra kendiliğinden kapanacaktır. Bakın. Buna Volkswagen grubu araçlarda konfor sinyali deniliyor. Kimi kullanıcılar buna otoban sinyali de diyebiliyor arkadaşlar. Küçük dönüşlerde sinyal koluna hafifçe dokunmanız durumunda bu sinyali kullanabilirsiniz. Şehir içinde kullanması çok keyiflidir. Yine otobanda kullanmanızı tavsiye ederim. Üçüncü Fiat Egea araçlarda viraj ışıkları arkadaşlar. Aracınızı şayet şöyle çalıştırayım önce. Şimdi Fiat Egea araçlarda viraj aydınlatma sistemi var. Özellikle çok karanlık bir yerde, ışıklandırması az olan bir yerde ya da keskin virajlı yerlerde dönerken bu özellik çok işinize yarayacaktır. Viraj aydınlatmayı aktif edebilmek için öncelikle aracın kısa farlarını yaktıktan sonra sol tarafa doğru çevirdiğiniz zaman sol ön sis farı yanacaktır. Sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman sağ öndeki sis farı yanacaktır. Çok kullanışlı bir özellik olup bunu isterseniz pasif, isterseniz aktif konuma getirebilirsiniz. Yani bu tamamen kişinin kendi tercihidir.
Şimdi aracınızın 4 lastiğinden herhangi bir tanesi havası inik olduğu zaman şuradaki simgenin aynısı şu ekranın şu bölümünde çıkacaktır arkadaşlar. Bu uyarıyı aldığınız zaman lastik basıncını dengeledikten sonra şuradaki set tuşuna yaklaşık 5 saniye basılı tuttuğunuz zaman ekrandaki lastik basınç uyarısı kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Yani sisteme reset atmış olacaksınız. Beşinci özelliğimiz hemen far yükseklik ayarı. Özellikle kısa farların arkadaşlar biraz daha ön tarafa aydınlatmasını istiyorsanız şu tuşa basıyorsunuz. Yakını aydınlatmasını istiyorsanız buna basıyorsunuz. Yani far yükseklik ayarını buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer ayar hız limiti uyarısıdır. Fiat Egea araçlarda hız limiti uyarısı vardı, ayarı vardır. Ayarladığınız hız limitine geldiği zaman aracınız size bunu bildirir. Bu ayarı yapabilmek için arkadaşlar araç ayarlarına girmek için basın diyor. OK diyorum. Emniyet kısmına gelip OK diyorum arkadaşlar. Bakın hız uyarısı diyor. OK diyorum. Burada ben zaten hız uyarısını 130 olarak belirlemişim. 130'a geldiği zaman aracım beni uyaracaktır. Kendiniz istediğiniz burada hızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Sinyal sesi çıkararak size uyarı veriyor. Ben 130 olarak belirledim. Çünkü yeni nesil arabalar bir anda hızlandığını hissetmiyorsunuz. 140-150'lere çıkabiliyorsunuz. En azından 130'a geldiği zaman bana bildirim versin diye ben bunu burada bu ayarda kullanıyorum arkadaşlar. Çıkış için de şu tuşa basarak sistemden çıkıyorsunuz. Şimdi diğer bir özelliğimiz ise City modu arkadaşlar. Şimdi Fiat Egea araçlarda elektrikli direksiyon motoru vardır. Şurada arkadaşlar City çok kullanışlı bir özelliktedir. Buna bastığınız zaman City devrede uyarısı alırsınız. Hemen şurada City yazar arkadaşlar. Direksiyonunuz inanılmaz yumuşak olur. Şehir içi kullanımda çok keyifli olur kullanması. City modunun tek olumsuz tarafı direksiyon çok kolay döndüğü için lastiklerinizi çabuk aşınmasına sebep olabilir. O yüzden olduğunuz yerde özellikle gereksiz direksiyonunuzu çevirmemenizi tavsiye ederim. City modunu devreden çıkarabilirsiniz. Bastığınız zaman bakın City Off yazar. Buradaki City yazısı gider. İsterseniz normal araç direksiyonu pozisyonunda aracı kullanabilirsiniz. Ama ben City modunu tercih ediyorum arkadaşlar. City modunu kullanmak çok keyifli oluyor. Diğer bir özellik ise hız sabitleme sistemidir. Bakın arkadaşlar burada hız sabitleme sistemi var. Şimdi hız sabitleme sistemini devreye alabilmek için öncelikle şu tuşa basıyorsunuz. Bastığınız zaman cruise kontrol hazır uyarısı alırsınız. Bu uyarıyı aldıktan sonra 30 km hızın üzerine çıktığınız zaman set artı tuşuna bastığınız zaman kadrajdaki hızınız neyse onu hız sabitleme sistemi otomatik olarak algılar ve artık o kadrajdaki hızla sabit bir şekilde gidersiniz. Hız sabitlemeyi isterseniz buradan hızınızı artırabilirsiniz. Sabitlediğiniz hızı artırabilirsiniz. Şuradan azaltabilirsiniz. Hız sabitleme sisteminden çıkmak istediğinizde frene basmanız, cancel tuşuna basmanız yeterli oluyor. Sistemden tamamen çıkmak için de şu ortadaki tuşa basmanız yeterli oluyor. Şayet diyelim 90 km hızla giderken set tuşuna bastınız, hız sabitleme sistemi devrede. Frene bastınız, hız sabitleme sistemi devreden çıktı, hızınız azalmaya başladı. Tekrar 90 kilometrelik hıza otomatik olarak çıkmak istiyorsanız bu sefer rest tuşuna basarsınız. Yani set artıyla hafızaya aldığınız hıza otomatik olarak ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar rest tuşuna basarsınız. Bununla alakalı zaten kanalımda detaylı yol videosu var. Onu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer bir özellik ise shift'tir. Bu bize vites değiştirmemiz gereken anı gösterir. Şurada arkadaşlar shift uyarısı alırız. Yani ikinci vitesten üçüncü vitese geçerken, 5'e kadar geçerken shift uyarısı sürekli alırız. Yani bu araç bize en uygun vites değiştirme aralığını söylüyor. Özellikle acemi kullanıcılar için ben iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de bu araçlarda silecek servis modu var. Silecek servis modu arkadaşlar göstereyim size. Aracımızı kapattık. Aracı kapattıktan sonra silecek kolunu en son kademeye kadar getiriyorum. Bakın sileceğim %30 açıldı. Bir kademe kapatıyorum. Tekrar en son kademeye getiriyorum. %50 sileceğim açıldı. Bir kademe kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Bakın sileceğim tamamen açık pozisyonda. Bunu özellikle sileceklerimizi değiştireceğimiz zaman bir de kışın şu bölüme, ön bölüme çok kar yığılıp buz yapacağını düşündüğümüz zaman burayı daha kolay temizlemek için sileceklerimizi servis moduna alabiliriz. Tekrar eski haline getirmek istiyorsak arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Aracın kontağını çevirdikten sonra sileceği bir kez açıp kapatmamız yeterli olacaktır. Bakın sileceklerimiz servis modundan çıkacaktır. Radyonun ses açma kapama tuşu şu elimle gösterdiğim yerin altındadır arkadaşlar. Radyonuzun sesini buradan artırıp azaltabilirsiniz. Yine sol tarafta da radyo kanalıyla arama yapabilirsiniz. Bir de işte radyo, medya, telefon, bu medya cihazları arasında geçiş yapabileceğiniz okeyleme tuşu vardır.
Maalesef birçok Egea kullanıcı bu tuşların varlığından haberdar değildir. Genellikle radyoyu arama işlemini bu ekrandan yapmakta. Bu ekrandan radyo frekansı aramakta, radyonun sesini kısıp artırmakta. Bakın size hatta şimdi şöyle göstereyim. Sesim 7 diyelim, 8. Bakın bu direksiyonun altındaki tuşla sesimi istersem artırabiliyorum, İstersem de azaltabiliyorum. Hemen direksiyonun altında arkadaşlar. Bu bir gizli özellik olarak söylemeyeyim ama bu Fiat Egea araçlarda şu direksiyona özellikle kornayla basarken arkadaşlar şu bölümden basmaya dikkat edin. Çünkü bu ortadan bastığınız zaman şu bölümün arka tarafı boş olduğu için dikkat edin. Benim direksiyonumda bu şekilde ezikler meydana geldi. Sizin de aracınızda bu tarz eziklikler meydana gelebilir. Son özellik olarak da bunu birçok kullanıcı bilmiyor arkadaşlar. Bunu ekstra olarak ben size söylüyorum. Sadece ek bilgi olarak. Bu Egea araçlarda arka tamponun hemen bu bölümünde bir çıkıntı var. Bunun birçok kullanıcı sebebini bilmiyor. Birçok kullanıcı da bunu bir kusur olarak zannedip servise sorduğu da oluyor. Bu çıkıntının temel prensibi şudur arkadaşlar. Bu araçlar çamurlu yola girdiği zaman çamuru buradan ta arka fara kadar sıçratabiliyor. Bu bir güvenlik önlemidir. Arka farın çamurlanmasını engelleyen ve arka şu bölümün, şu gösterdiğim bölümün çamurlanmasını engelleyen küçük bir önlemdir. Araç üreticisi tarafından tasarlanan bir özelliktir. Benim Fiat Egea araçlarla alakalı olarak size anlatacağım gizli özellikler bunlardır. Aslında bu özelliklerin birçoğunu biliyoruz arkadaşlar ama emin olun önemli bir kullanıcı, ciddi bir kitle bu özelliklerin farkında dahi değil. Bilen arkadaşlara zaten bu videonun anlatacağı pek bir şey yok. Ama bilmeyen arkadaşlar bu videoyla birçok özelliği öğrenmiş olduğuna inanıyorum. Kanalımda bu ve buna benzer Egea araçlarla alakalı birçok video var. İzlemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.